Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere Autel'in ürettiği BT609 akü test cihazının tanıtımını gerçekleştireceğiz. Sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Akü test cihazımız içeriği bir tabletimiz, bir adet akü ölçerimiz, bir adet de interface'imiz bulunmaktadır içerisinde. Akü test cihazıyla yapacağımız işlemler şunlardır. Aküyü araç içi test yapabilirsiniz, araç dışı test yapabilirsiniz, akü değişimini yapabilirsiniz, akü sıfırlamalarını yapabilirsiniz. Şu anda yeni günümüz teknolojisine göre üretilmiş olan elektrikli araçlarda lityum pillerin testlerini yapabilirsiniz. Arıza tespit cihazı ve canlı değerlerini görebilirsiniz. Servis resetlemelerini rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi sizlerle birlikte BT609'un araç içi testini gerçekleştireceğiz. Araç içi testinde şu anki aracımız Mercedes 2020 E200 dizel aracımız. Araç içi testine giriyoruz. Kontağımızı açıyoruz ve şase aramaya basıyoruz. Şase aramaya bastıktan sonra burada standardı Avrupa standartlarına göre üretilmiş bir aküsü var ve kapasitesi 850. İleri diyoruz. Gördüğünüz gibi cihazları kapatın. 3 aşamalı testimiz var. Aküyü, marş motoru ve jeneratör olarak ölçüyor. Yani akü dediğimiz araç içi testinde anahtarı kapatıyoruz. Marş motoru araç çalışırken tüm her şeyi yönlendiriyor zaten cihazımız. Jeneratör dediğimizde araç kapalıyken yapılıyor. Araç içinde tüm elektrikli cihazları kapatıyoruz. Farımızı kapatıyoruz, kontağımızı kapatıyoruz. Kapıları kapattık ve testi başlatıyoruz. Akümüzü algıladı ve %95'lik akünün örneği var. Gerilimi 12 volt, kapasitesi belli. Akü kapasitemiz buydu. Sıcaklığı ölçülüyor ve istiyorsanız buradan raporunu alabiliyorsunuz, yazdırabiliyorsunuz ya da mail olarak atabiliyorsunuz. Devam diyoruz. Kontağın kapalı olduğundan emin diyor. Emin olun diyor. Kontağımız kapalı. Testi başlatıyoruz ve aracın start verilmesini bekliyor.
Aracımızı çalıştırdık. Gördüğünüz gibi aracın motorun çalıştırma anındaki değerini, akü değerini ölçüyor ve ne kadar sürede başlangıç zamanını ölçüyor ve devam ediyoruz. Şu anda <clears throat> farlar ve klima gibi elektrikli cihazları kapatın ve devam edin diyor. Motor devrini 2000-3000 RPM'de tutup ve otomatik olarak kendi devam edecek. Ayağımızı gaz pedalından çektik ve devam tuşuna bastık. Şu anda tüm farlar, klimalar hepsini uzunları açıp radyomuzu açıp devam ediyoruz. Klimamız da açık. Yine motor devrini 2000 ile 3000 arasında gaz pedalına basarak tutmaya çalışıyoruz. Gaz pedalını bırakıp devam ediyoruz ve kontağı kapatıyoruz. Bize burada bir rapor verdi. Kaç milivolt olduğunu, en yüksek gerilimin yükte olarak olan gerilimlerin kaç volt olduğunu gösterdi. Ve gördüğünüz gibi tüm testlerden başarılı bir şekilde aracımız geçti. Burada da en son olarak tüm raporların hepsini çıktısını alıp ya da e-postayla gönderebiliyorsunuz. Bitti diyerek devam ediyor. Bu testlerin hepsini bir paneli var BT609'un. O panelde görebiliyorsunuz. Bu cihaz akü üreticileri için ya da ekspertizler için yapılmış bir cihaz. Akü üreticilerin verdiği franchise'lar, bayilikleri kontrol edebilmek adına ya da akünün kaç senelik ömrü kaldığını görmek adına çok güzel bir cihaz. Bunun yanı sıra araç içi testi ve araç dışı testlerin yanında akü değişimini sıfırlamalarını yapabilirsiniz. Arıza tespitlerini yapabilirsiniz. Tüm modülleri hepsini otomatik olarak tarayabilirsiniz. Şu anda şasemizi çekiyor. Cihazımız otomatik olarak şaseyi çekti ve tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi aracımızı tanıdı. Şase ile birlikte devam dedi.
Şase numarasını tanıdıktan sonra istiyorsanız otomatik tarama yapabilirsiniz. Tüm modüllerin hepsini tarayabilirsiniz. İstiyorsanız kontrol ünitelerinin hepsine tek tek girip arıza tespitini yapabilirsiniz. Otomatik tarama diyoruz. Otomatik şaseyi algıladıktan sonra otomatik taramaya giriyoruz ve tüm modüllerin hepsini taramaya başlıyor tek tek. Aracımızda kaç modül varsa hepsini tarıyor. Bir de BT609 akü test cihazımızda servis işlemleri var. Bu servis işlemlerinde yağ sıfırlamasından tutun, DPF sıfırlamasına, DPF rejenerasyonlarına, gaz kelebeği adaptasyonlarına, enjektör kodlamalarına, kilometre sayacını okuyarak aracınızın kilometresini, far kodlamalarını, EGR tanıtımlarını hepsini bu menü üzerinden yapabilirsiniz.